Ne oldu, göremedik. Yine attık. Sanki tüy mü düştü şuraya? Sanki havada uçan bir tüy gördüm gibi ama yine de bir bakalım bakalım oraya. Hani oğlum? Hani gel. Hani oğlum? Hani oğlum? Hani? Hani oğlum? Hani oğlum? Şuralarda sanki tüy gördüm gibi geldi ama. Tabii biz kuşun kendisini hiç görmedik. Hadi oğlum. Hani nerede? Hani nerede? Hani oğlum? Hani oğlum? Aferin lan. Aferin lan. Bravo sana be. Aslanım benim be. Aslanım bak vurduk gel. Gel vurduk bak. Bak vurduk. Ya. Aferin oğlum sana. Aferin. Bravo. Bravo. Evet. Attığımız kuş buraya çelgen düşmüş. Çünkü havada sanki birkaç tüy görmüş gibiydim. Gördüklerim hayal değil gerçekmiş. Köpeğimizin takibi sonrasında kuşumuzu ele geçirdik. Bu da bizim yeni aronumuz. Henüz 5 aylık. Bakalım şimdilik yanımızda geziyor ama inşallah henüz bir şey yapmıyoruz. Fakat güzel olan bir şey var. Tüfekten de korkmuyor değil mi? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğlum. Hadi bakalım. Gel şu abi nereye gitti? Abiyi bulalım. Hani.
Bor burada. Aferin burada. Bor. Bor. Evet, köpeğimiz şeref turu atıyor. Onu elinden almamız lazım. Azıcık da yavruya gösterelim bakalım. Bor burada. Bor burada. Tamam. Ne diyoruz? Tamam. Hey! Otur oraya. Bekle. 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 Tamam. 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 Bırak. Nerede o? Hani? Aferin oğlum. Tamam. Aferin benim oğlum. Bırak. Tamam bırak. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin. Tamam, hayır. Hani nerede oğlum? Hani nerede oğlum? Aferin benim oğluma. Gezdir bakalım hadi. Gezdir. Aferin.